Bir siyah bir ne diyorlar ona, bir siyah bir pembe penis heykeli var. En son aldığım enformasyona göre şuradan çıkacakmış. Şu yoldan şöyle Kawasaki Daishi istasyonuna kadar gidip oradan tekrar geri gelecekmiş. Bu ne kadar doğru bilmiyorum şu an için. İngilizce internet sitesinde İngilizce bildiğim kadarıyla şey yaptım. Bakalım. Allah'ım. Çok. Şu anda bir şey dedi şu anda bir güvenlik için. Ha? Oh. Şimdi böyle gelecek değil mi?
Abi.
Hani, evet. Çok insan var. Aptalca bir durum gerçi burada beklemek böyle bir şeyin geçişini izlemek için ama madem bir turizm bir şeysi ya da yabancılar için turistik atraksiyon gelmişken bakalım değil mi? Buradan bahsedeyim. Burası benim kaldığım otel. Haneda Havalimanı'na 2 durak uzaklıktaki Anamori Inari istasyonu. Buradan buraya gelmek Anamori Inari istasyonunda biniyorsunuz. 3 durak gidip Keikyu Kamata istasyonuna varıyorsunuz. Oradan inip başka bir trene binip 3 durak sonra Kawasaki Daishi'de bulunabilirsiniz. Yani Anamori Inari istasyonundan 6 durak uzak. Onu herkes bilsin. Japonya Tokyo'ya gelen tek başına, yani çiftlere söylemem ama tek başına gelen insanlar için benim gibi otelde kalacaklarsa Hotel My Stays Haneda'yı öneririm. Arzu edenler için mutfaklı odası var. Mikrodalga fırınlı. Haneda Havalimanı'na yalnız 2 durak uzaklıkta. Çok sayıda restoran ayağınızın dibinde. Aynı zamanda marketler de ayağınızın dibinde. Otelinizde mini bar, boş mini bar buzdolabı bulunmakla birlikte mikrodalga fırın var. Yani kahvaltıyı parasını ekstra ödemek zorunda değilsiniz. Kahvaltı olanağı da var tabii ki de otelde.
Narita, Türk Hava Yolları Narita Havalimanı'na iniyor, evet. Narita Havalimanı'ndan direkt otobüs seferleri var. Aynı zamanda Shinagawa'da binili olmak üzere trenle de Haneda Havalimanı'na gelip oradan iki durak Haneda Havalimanı Anamori Inari istasyonuna gelebilirsiniz. Hotel MyStays Haneda'yı herkese öneririm yani. Süper bir otel. Arkasında hemen Anamori Inari Shrine var. Ya girişi şuna benzeyen, bu kapıya benzeyen tapınak gibi bir şey. Daha doğrusu açık bir tapınak. Evi falan yok. Neyse devam edelim. Şu an saatimize tekrar bakıyoruz. Saatimiz 10.28. Muhtemelen hemen her an, yani 10.30'dan sonra her şey olabilir. Biliyorsunuz şurayı tabelayı göstereyim. Yani internete bakarken tanıyabilirsiniz. Ha evet. <laughs> Ya, görüyorsunuz arkadaşlar. Zoom yapmalı biraz.
バツ
Bir saniye arkadaşlar, özür diliyorum şunları.
ビバツケ
Evet.
バイクと
Çocuklarıyla gelen de var. Şu anda duyduğunuz gibi. Çocuğu çekmiyorum şimdilik.
ケ早くこと。